Merhaba arkadaşlar, Ören Matmazel YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere böyle tığ işi güzel bir yelek modeli anlatacağım. Yapımı çok kolay. Koyu iple yaptığım için biraz koyu duruyor arkadaşlar videoda. Şimdi daha açık bir renkle yapacağım. Daha belirgin olsun diye sizlere. Modelim bu şekilde. Şimdi açık bir renkle yapacağım. Videoda daha düzgün görünsün diye. Bakın, iki sıra trabzan yaptım. Şimdi 3 tane zincir çekiyorum ve dönüyorum. Kenarlara birkaç tane ikili trabzanlar yapacağım. Şu şekilde yeterli olacak. Şimdi bir tane zincir çekiyorum. İpimi üste aldım. Bakın, hemen şuraya batarak fıstık yapıyorum. Hatta arkadaşlar bir ikinciye batalım. Daha düzgün olur. Üçlü dolayaraktan fıstığımı yapıyorum. İki tane zincir, aynı yere bir tane daha fıstık yapıyorum. Bakın. Sonrasında 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. 1, 2, 3, 4, 5. Trabzanımın tepesine batarak ipimi sabitledim. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Yine 1, 2, 3, 4, 5. Trabzanımın tepesine batıyorum. Bakın. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. İpimi doladım. 1, 2, 3, 4, 5. Trabzanımın tepesine batarak fıstık yapıyorum.
Kapattım. 1 2 tane zincir çektim. Aynı yere bir tane daha fıstık yapıyoruz. Ben üçlü topluyorum fıstıklarımı. Dörtlü de toplayabilirsiniz. Sonrasında 1 2 3 4 5 6 zincir. 1 2 3 4 5. trabzanımın tepesine sabitledim. Tekrar 1 2 3 4 5 6 zincir. 1 2 3 4 5. trabzanımın tepesine batıyorum. Tekrar 1 2 3 4 5 6 zincir. İpimi doladım. 1 2 3 4 5. trabzanımın tepesine batarak üçlü fıstık yapıyorum. Kapattım. 2 tane zincir. Aynı yere bir tane daha fıstık yapıyorum. Bakın ilk sıramızda bu işlemleri yapıyorum. Tekrar 6 zincir sayıyoruz. 1 2 3 4 5.'ye battım. Tekrar 6 zincir. 1 2 3 4 5.'ye batıyorum. Tekrar 1 2 3 4 5 tane zincir çektim. İpimi doladım. 1 2 3 4 5.ye batarak fıstık yapıyorum. 2 tane zincir. Bakın fıstığımı yaptım. Tekrar bir şu baştakine 3-4 tane trabzan yapacağım. Bir atlayıp birkaç tane trabzan yapıp üste çıkacağım. 4 tane yeterli. Gerisini devam etmeye gerek yok arkadaşlar. 3 tane zincir döndüm. Tekrar trabzanlarımın tepesine batarak devam ediyorum. Evet, bakın fıstığıma geldim. Bir zincir çekip iki fıstığın arasına batarak fıstık yapıyorum. 2 zincir, aynı yere bir tane daha fıstık yapıyorum.
Evet, iki tane de fıstığımı yaptım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Bakın şu ortaya batarak sabitledim. Sonrasında şu şekilde küçük bir örümcek yapıyorum. Aynı yere batıyorum. Bir tane yapmış olduk. İkinciyi yapıyorum. Dibine battım. Bu şekilde ipim takıldı. Küçük yaparsak daha iyi oluyor. İkinciyi yaptım. Üçüncüyü yaptım. Bakın şu şekilde oluyor. Dördüncüyü yaptım. Beşinciyi de yaptım. Ve altıncıyı yapıyorum. Tığım çok takılıyor arkadaşlar. Altıncıyı yaptım ve aynı yere battım. Toplamda 6 tane yapmış olduk. Sonrasında 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir, 2 fıstık arasına geçerek fıstık yapıyorum. Sonra 2 zincir, aynı yere bir tane daha fıstık yapıyorum. Bakın şu şekilde modelim oluşmaya başladı. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Şu araya önce sabitliyoruz. Sonra şu şekilde tutarak bir örümcek yapıyorum. Aynı yere batıyorum. Tekrar ikinci, aynı yere batıyorum. 2 oldu. Toplamda 6 tane yapıyoruz. 3 oldu. 4, 5 ve 6.yı da yapıyorum. Bakın 6 tane yaptım. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir, 2 fıstık arasına geçerek fıstık yapmaya devam ediyoruz. 2 zincir, tekrar aynı yere batıyorum. Yine 6 tane zincir çekiyoruz. Şu araya sabitliyoruz. 6 tane örümcek yapıp devam ediyorum. Evet, bakın sıra sonuna kadar geldim. Şimdi arkaya dönüyoruz. 3 tane zincir çektim, döndüm. Birkaç tane kenarda trabzan yapmıştık. Onları tamamlıyorum. Bakın tamamladım. Bir zincir, 2 tane fıstığımın arasına batarak fıstık yapıyorum. 2 tane zincir, aynı yere bir tane daha fıstık yapacağım arkadaşlar. Bir tane zincir çektim. Şimdi arkadaşlar bu örümcek yaptığımız yerlerdeyiz. Bakın. Şimdi bakın zaten belli. Şunu şu şekilde çekiyorum. Zaten hemen geliyor. İçine batıyorum. Ve ipimi şu şekilde sabitledim. Bakın ilk örümceğimden ipimi çıkardım. Sabitledim. Sonra 1, 2, 3, 4 tane zincir buraya batarak kapattım. Bakın bir ileride hemen görünüyor. İpimi açtım. Sonra ön taraftan batıyorum. Yine 1, 2, 3, 4 zincir aynı yere batıyorum. Tekrar bir ileridekini açıyorum. Önden battım. İpimi kapattım. Sonra 4 tane zincir aynı yere batıyorum. Sırayla devam ediyorum. Toplamda 6 tane yapmıştık. Yine 6 tane olacak.
4 zincir, aynı yere batıyorum. Sonrasında bakın ileridekini açıyorum. Önden batıyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir, aynı yere batıyorum. Sonrasında bir tane zincir, şu iki tane fıstığımın arasına batarak fıstık yapıyorum. Bir tane fıstığımı yaptım, kapattım. İki tane zincir çektim. Aynı yere bir tane daha fıstık yapıyorum. Bakın iki fıstığımı yaptım. Bir tane zincir çekiyorum. Yine örümceklerimi açacağım. Bakın zaten hemen görünüyor. Şöyle arkadan batarak çekiyorum. Sonra önden batıyorum. 4 tane zincir, aynı yere battım. Tekrar ileriye gidiyorum. Bakın. Sonra önden batıyorum. 4 zincir, aynı yere battım. Tekrar bir ileridekine şu şekilde arkadan batıyorum, açıyorum. Önden battım. Sonra 4 tane zincir, aynı yere batıyorum. Bir ileriye gidiyorum. Bu şekilde sırayla örümceklerimizi açıyoruz. Bakın bir ileriye şu şekilde açtım. Önden battım. 4 zincir, aynı yere batıyorum. Sonuncuyu da açıyorum. Önden battım. 1, 2, 3, 4 zincir, aynı noktaya batıyorum. Bir tane zincir çektim. Bir ileriye batarak fıstık yapıyorum. Kapattım. 2 zincir, aynı yere bir tane daha fıstık yapıyorum. Bir tane zincir çektim. Yine aynı buradaki işlemi tekrarlıyorum. Bakın bu şekilde oluşmaya başladı. Burayı da aynı şekilde yapalım. Evet arkadaşlar, bakın ben bu sırayı da yaptım. Modelimiz tam olarak bu şekilde. Şimdi arka yüze geçtiğimizde ise yine alt kısımda yaptıklarımızı tekrarlayacağız. Hemen onu da göstereyim.
Bakın kenardaki trabzanlarımı yaptım. Bir zincir çektim. İki fıstık arasına batarak fıstıklarımı yapıyorum. 2 zincir, aynı yere bir tane daha fıstık yapıyorum. Sonrasında 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane tepemiz oluştu. Tam şuradan 1, 2, 3. ortasına batarak ipimi sabitledim. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir, bir yanındakinin ortasına batarak ipimi sabitledim. Tekrar 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. İpimi doladım. Fıstıkların ortasına batarak fıstık yapıyoruz. İlk sırada yaptığım işlemi yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Bakın 1, 2, üçüncüye, bakın 1, 2 kenarda varmış görmedim. 1, 2, üçüncüye batıyorum. Sonrasında 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir, bir ilerisindeki boşluğa batıyorum. Tekrar 4, 5, 6 zincir, 2 fıstık arasına batıyorum. Tekrar yuvalarımızı oluşturuyoruz bu sırada. 2 fıstık yaptım. Kapattım. 5, 6 tane zincir. Şu şekilde 1, 2, 3.'ye batıyorum. Tekrar 3, 4, 5, 6 zincir, bir ileriye batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Fıstıkların arasına batarak fıstık yapıyorum. 2 tane zincir, aynı yere bir tane daha fıstık yapıyorum. Bir zincir ve kenardaki trabzanlarımı yapıyorum. Evet, bu şekilde ekstradan göstermiş oldum. Arka yüze geçtiğimizde ise örümcek yapıyoruz. Bir sonraki sıramızda ise yaptıklarımızı açıyoruz ve 4 zincir çekerek aynı noktaya batıyoruz. Bu şekildeydi arkadaşlar modelim. Bakın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın.